Merhaba arkadaşlar, ben Ata Weliq Gaming'in yeni bir Plague inc. Eğitici Öğretici videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en sevdiğim hastalık olan nanovirüsü sizlerle beraber oynayacağız. Olabildiğince eğitici öğreticili şekilde bu hastalığı sizlerle beraber oynamaya çalışacağım. İnşallah sizlere bir şeyler katabilirim ve videoyu beğenirseniz de bir like bırakmayı da unutmayın. Hiç söylemiyordum. Artık yavaş yavaş like istemeye de başlayacağım. Neyse. Öncelikle genlere gelirsek. ATP arttırma, başlangıçta bonus DNA, başlangıç ülkesindeki bulaşma seviyesi artışı, yine belirti maliyeti çünkü agresif oynayacağız. Mutasyon geçirme şansını arttırabilirsiniz. Salgın tedavisi zor yapabilirsiniz. Bu daha garanti. Ben şunu yapacağım ama. Ve de bütün iklimlerde küçük bonus. O çok önemli. Ben her zaman Hindistan'dan başlarım öncelikle. Ama istiyorsanız Arabistan'dan falan da başlayabilirsiniz. Çok avantajlı bir ülke çünkü. Çünkü çok kalabalık olmadığı için, kalabalık olmamasından ötürü rahat bir şekilde bulaşabiliyorsunuz. İsilik, terleme. Ardından şöyle bir bulantı, kusma falan yapalım. Deri lezyonları yapacağız hemen. 7 DNA ihtiyacımız var. Nanovirüsü hastalığı direkt dünyaca bilinen bir hastalık. Bizi öldürmek için, yok etmek için bir öldürme kodu yapıyorlar. Yazılım yapıyorlar. O yüzden tedavi çok hızlı bir şekilde ilerliyor ama rahat olun. Eğer agresif bir nanovirüs oynuyorsanız hiçbir şekilde kafanıza takmanıza hiç gerek yok. Kisler, aşırı duyarlılık, apseler. Bakın 1 DNA puanı istedi. Neden? Orada belirti maliyeti genini seçtik. Bu yüzden çoğu bu belirtiler çok ucuza geliyor. Bakın zatüre 2. O kadar geliştirme yaptık bir de. Hapşırma 4 DNA. Aynı zamanda nanovirüste şöyle bir avantaj var. Tedavi geriletecek uykusuzluk, paranoya, felç ve koma 0 DNA istiyor. Yani normalde zaten bunlar ucuz. Bir de üstüne eğer belirti maliyetini seçerseniz bedava. O yüzden aşırı rahat. Agresif nanovirüs oynamak o yüzden çok eğlenceli. Yayıma da ilk uçaktan başladım. Çünkü sıcak bir ülkedeyiz. Sıcak bir ülkede olduğumuzdan dolayı kurak ve sıcak iklimlerde ekstra bir bulaşma seviyesi sağlıyor. Suyu ikinci seviye yaptım hemen ardından. Bakın hastalığımız nasıl yayılıyor. Şu anda bütün Hindistan'a bulaştık bile. Şimdi diğer ülkelere de gideceğiz yavaş yavaş. Bakın DNA puanı nasıl, ne kadar hızlı artıyor. Bu da şu yüzden oluyor. Bulaşma seviyeniz ne kadar yüksek olursa O kadar fazla bonus DNA kazanırsınız. Yani olay bulaşma seviyesini yüksek tutmakta yatıyor tamamen. İshal yaptım bu arada, zaten hastalığımız direkt bulunuyor. Hani otomatik olarak başlıyor. O yüzden öldürmekten çekinmeyeceğiz. Dizanteri de yapacağım birazdan. Birazcık DNA ihtiyacım olacak gibi görünüyor olabilir ama hayır. Felç koma yaptım. %74'e geriledi gördüğünüz gibi. Ekstrem biyoaerosol yapıyorum. Ardından biraz daha DNA biriktirip ölü doku yapıyorum. Çünkü insanlar öldükçe daha fazla yayılacak bu hastalık. Acayip bir şey olacak. Bakın DNA nasıl artıyor. Nöbetler birisi mutasyona uğradı. Uğrasın. Delilik yapıyorum. Bakın 4 DNA puanı. Dizanteri yapıyorum 19. Şimdi bulaşma seviyesini fırlatacağız. Nanovirüsün yetenekleri aşırı bozuk arkadaşlar. Şöyle baştan bir okuyayım. Kod parçasını durdurma. Tedavi yayımının parçalarını kesmek ve sinyallerini bozmak gelecek yayımı yavaşlatır. Kök bölümünü durdurma. Tedavi yayımının büyük parçalarını kesmek ve sinyallerini bozmak gelecek yayımı yavaşlatır. Bu aşırı önemli. Çoğaltma fabrikası aşırı yükte. Virüs çoğaltıcıların aşırı yüklenmesi bulaşma seviyesi birkaç hafta önemli derecede arttırır. Yani bulaşma seviyesi şu andaki gibi maksimum oluyor. Mükemmel bir şey oluyor. Bastım. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bakın nasıl DNA puanı geliyor şu anda. Aynı zamanda organ yetmezliği yapıyorum şimdi. Çünkü şu an aşırı rahatız. Bakın Çin gitti. Şimdi çok farklı bir şey daha göstereceğim sizlere. Öncelikle şu soğuk ve ısı direncini bir yapalım. Arttıralım. DNA puanına ihtiyacımız var. Şimdi tek atacağız. Dünyaya tek atacağız. İzleyin. Yeteneklerden ilaç direncini geliştiriyoruz. Sağ tarafta orada bir özellik daha açıldı. Onu sizlerle beraber okuyayım. İlaç bağışıklığı. Akıllı hücre alıcıları bütün modern ilaçları geri çevirir. Zengin ülkelerde bulaşma seviyesini arttırır. Yani bu ne demek? Hastalığı yavaşlatmaları imkansız hale geliyor. Bastım. Bakın bastım mesela. Şu an çok daha az yayılıyoruz. Rusya gitti. Grönland bakın. Kanada, ABD hepsi gitti şu anda. Şu anda bitti. Oyun bitti. 200 DNA puanım var ve hiç harcamadım. Madagaskar, oraya da bulaştık. Bakın bitti oyun şu anda. Şu organ yetmezliğini falan kısıyorum. Ne olur ne olmaz. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı artık. Şu an sadece İzlanda'ya bulaşmasını bekleyeceğiz. Bu 227 DNA puanını da öyle böyle ufak tefek harcarız. Yani şöyle basayım bir şeylere.
Ama çok da şey yapmayayım. Yanlışlıkla şuradaki insanların ölmesini istemiyorum. Fullensin be. Harcarız sonra DNA puanlarını. İltihap belirtisi mutasyona uğradı. Bakın aşırı basit, o kadar keyifli bir hastalık ki şu bitiriyor zaten. Daha bunu bile kullanmadık. Radikal elementleri dengeleme. Sol taraftakiler bulaşma seviyesini arttı. Buradakiler tedaviyi geriletiyor. Mesela bir kere bastım. %60'a indi. DNA şifrelemesine uymayarak ölümcül saldırılarına devam ediyor. Yani nanovirüs, yani nano kendi teknolojisini kullanarak yazılımları engelliyor. Bir daha bastım, %45. Bu da bunu da yaptığımız zaman geçici süreliğine tedavi ilerletemiyorlar. %29. Bir de bu var. Ölüm sazı kaynak kodunun kısmen kesilmesi gelecek tedavi etkinliğini önemli derecede azaltır. Yani tedavi aşırı derecede yavaşlatıyor. Çok bozuk bir hastalık yani. Genler bile olmadan neredeyse çok zoru bile çok rahat kazanabilirsiniz. Bakın %45'e çıktı sadece. Ve oyun bitti. Harcıyorum bunları da. Yani hiç yazı falan okumadan oynasam video en fazla 5 dakika sürecekti. Evet, Hof adam insanlığı yok edecek. Kalan DNA'ları genetik karışıklık için harcayacağım. Bakalım tedavi yüzde kaça gerileyecek. 2, 3. %36. Mükemmel. Mükemmel bir oynanış. Aşırı kolaydı. 334 günde bir sene bile olmadan dünyayı sildik. 5 yıldız geldi. Bakın 5 yıldız geldi. Çok zor. Nanovirüs 111.060 puan. Yani ben ilk defa bu kadar yüksek bir puan yaptım ve mükemmel oyundu. Aşırı keyif aldım. Bu videoyu da en yakın zamanda YouTube'a atacağım. Benim haberiniz olsun. Bundan sonraki hastalığımızda biyolojik silah olacak. O da ayrı bir keyifli zaten. Sabırsızlıkla bekliyorum oynamak için. Çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarına ulaşabilir. Oralardan videoyu paylaşabilir. Tavsiye ve sorularınızı sorabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.